Nadir Hastalıklar Labaratuvarı'na girdi. Yapılan çalışmalara ışık tuttu. Özel haberimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
Nadir hastalıklar. Her 2000 kişiden birinde görülüyor.
Tüm dünyada yaklaşık 300-350 milyon nadir hastalıklı kişi olduğunu varsayıyoruz. Bunun Türkiye'deki sıklığı, ülkemizin altyapısını göz önüne alacak olursak yaklaşık 5 milyon civarında nadir hastalık olmasını, nadir hastalıklı kişi olmasını bekliyoruz.
Son yıllarda gündemden düşmeyen SMA da nadir hastalıklardan bir tanesi. Ancak uzmanlar SMA kadar etkili 8000 farklı tür daha olduğunu belirtiyor. Her yıl 200-300 farklı yeni tür de ortaya çıkıyor. En dikkat çekenleri ise kalıtsal metabolik hastalıklar.
Her nadir hastalığın dört tanesinden bir tanesi aslında kalıtsal metabolik hastalık anlamına geliyor bu. Mesela çocuk geliyor acile, işte ağır bir tablo içinde siz enfeksiyon zannediyorsunuz ama altta bir kalıtsal metabolik hastalığı olabiliyor.
Türkiye'de nadir hastalıklarla ilgili çalışma yapan birkaç farklı merkez bulunuyor. O merkezlerden bir tanesi İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı Nadir Hastalıklar Laboratuvarı. Laboratuvardaki uzmanlar erken tanı için metot geliştirme ve hastalığın tedavisine giden yolu kısaltıcı araştırmalar gerçekleştiriyorlar.
Özellikle kalıtsal metabolik hastalıklar alanında erken tanının ve tedavinin mümkün olabildiği hastalıklar var. Bunlar için şu anda ülkemizde yürüyen 6 tane yeni doğan tarama programı var. Kan, topuk kanından alınıp yapılan. Son yıl içinde SMA da buna ilave oldu. 6'yı buldu sayı. 35 hastalık için tanının neredeyse ilk haftalarda konulması lazım.
Nadir hastalıkların önüne geçilmesi için en önemli yol akraba evliliklerinin son bulması.